Arkadaşlar, bugün Sehernur ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz anne?
Bugün arkadaşlar tabii ki yaptığın, yapmadığını soru cevap yapacağız. Bakın, hayır ve evet şeklinde cevap vereceğiz ve e, tabii ki açıklayacağız. Ve burada bir sürü sorular var. Gördüğünüz gibi kağıtlara bakın. Bir sürü soru yazdık.
Yani yazdım.
Yani yazdım. <laughs> Yani Sehernur bilmiyor. Aslında bakarsanız ben de bilmiyorum çünkü unutmadım.
Unuttum.
Soruları unutmadım ama gel gelelim ki karışık çekeceğiz. O yüzden bilmiyoruz ne olduğunu, değil mi Sehernur?
Evet.
Evet, hadi o zaman videomuz başlasın. Evet. Kim çeker?
Sen, sen seç.
Ben mi çekeyim? Tamam. Hangisi çeksem bunu. Ee, hiç aileni zorla bir şey aldırttın mı? Aa, arkadaşlar, bilmiyorum ki, çok zaman oldu. Yani yıllar oldu.
Ben aldırttım mı?
Haydi bakalım.
<laughs>
Ben hayır mı desem? Evet. Dedim evet ama dur biraz da düşünelim. Sen evet değil mi?
Dur. Ben aldırttım.
Ben hayır aldırtmadım ya.
Emin misin?
Hmm, ben aldırtmadım. Sehernur evet dedi ve açıklaması lazım arkadaşlar.
O
Ne aldırttın zorla?
oyuncak.
Yavaş. <laughs> Zor. Ha, oyuncak, evet arkadaşlar.
<laughs>
Küçüktün oyuncak aldırttın değil mi zorla?
Hmm.
<laughs> Ben hiçbir şey aldırtmadım zorla herhalde. Ben hatırladığım kadar. E, tamam o zaman arkadaşlar bir dahaki soruya geçelim. Hadi Sehernur sen seç şu an.
Şunu aldım.
Evet.
Hiç okulda zorbalık yaptın mı?
Hiç okulda zorbalık yaptık mı arkadaşlar? Ben hayır.
Hayır. <laughs> Yapmadım.
<laughs> Yapmadım. Sen de yapmadın. Yani bir, e, iki bir ben. Getirsene bir kalem yazalım. iki bir.
Al.
Yavaş. E, sen şeyden. Ha orada. Oradan da gerek yok aslında bakarsan. Neyse. Evet arkadaşlar, kim siz zorbalık yaptınız mı okulda?
İki tane.
Aslında bakarsanız bazen çocuklar yapıyorlar ama
Oy. Ben yapmadım.
e, tamam. E,
Oraya yazarım.
evet burada yazalım. Ben Seher
S yaz.
S e, bir ve
E.
Elif iki.
Bir. İki. Aa!
Evet. Ben aldırtmadım ki hiçbir şey. Tamam. Ee, o zaman hadi bir dahaki soruya. Hadi sen seçecektin değil mi?
Ben mi? Evet.
Geçelim arkadaşlar ve bakalım ne çıkacak?
Cebi, cebinden para al, çaldın mı? Cebinden.
Çaldın mı?
Bir düşüneyim. Yok. Hayır arkadaşlar. Çünkü neymiş? Para çalmak çok yanlış bir şey.
Yani.
Çok kötü bir şey değil mi arkadaşlar?
Aynen.
Ee, o zaman e, Seher bir, bir,
Değil.
bir. Tamam. Bir, bir. Tamam, o zaman haydi bir dahaki soruya ben çekiyorum, çekiyorum ve çektim.
<laughs>
Hmm. Hiç yalan söyledin mi? Yani arkadaşlar hiç yalan söylediniz mi siz de? Mesela az da olsa, ufak bir yalan, masum bir yalan da olsa, e tabii ki hayır diyemeyeceğiz. Çünkü herkes herhalde söylemiş değil mi?
Yani.
Sen ne yalan söyledin?
Söyledim.
Bakayım.
Hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorsun ama sen söyledin. Ben e, mesela ben arkadaşlar ben küçükken ne yalan söyledim? E, mesela e, bilmiyorum, ödevim, annem soruyordu ödevim var mı? Ben de hayır diyordum, ödevim yok. Halbuki ödevim vardı. Ondan sonra gidiyordum, çıkıyordum oyun oynamaya dışarıda. Ve bir baktı annem ki akşam hop kitabı defterler açılıyor, kontrol ediyor annem ve sürpriz ödevim vardı. <laughs> Ben oyun oynayabilmem için ama o zaman ilkokuldaydım yani çok küçüktük. Sen hiç söylemedin mi yani bir şey?
Hatırlamıyorum ya.
Tamam o zaman hadi bir dahaki soruya geçelim arkadaşlar. Ben çektim.
Aa!
Sevmedin birinle arkadaş oldun mu hiç? <laughs> Ee, bir düşüneyim.
<laughs> Bunu at veremem ama.
Tamam, adı verme. Ee, bilmiyorum ki ben oldum mu? Sevmedim biriyle. Yani evet, oldum oldum arkadaşlar. Siz oldunuz mu hiç sevmediniz biriyle? Ee, evet, ben öyle açıklasam e, evet sınıfından biri vardı lisede falan, o zaman yani hiç sevmedim biriyle arkadaşlık yapmak zorunda kaldım.
Ben de.
Maalesef. Sen de öyle belki okuldan ya da oyun arkadaşından değil mi Sernur herhalde?
Okuldan.
Tamam hadi sen ba daha sorular var sorular var yayıyor.
Hiç.
Hadi Sernur.
Ya bir de kopya çektin mi? Hiç kopya çek.
Kopya çektin mi? Hiç, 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 hiç.
Evet.
Evet.
<laughs> Açıklayacağım.
Utanarak söylüyorum. Kopya çektim.
Açıklayacağım.
Ama yani okulda kopya çektik kesin. Yani bir tamam bir yazılıya falan çektik mutlaka.
İlkokulda çektim.
Artık hangi ilkokul mu olsun arkadaşlar, ortaokul mu olsun, lise mi bilmiyorum artık, siz bilmiyorum, üniversite fark etmez yani çekildi herhalde.
Ben ikisinde de çektim.
Yani çoğu yapmıştır. Belki siz de çoğunu yaptınız. Tamam o zaman hadi bakalım bir dahaki soruya.
Ben seçiyorum.
Sen
Arkadaşının oyuncağını çaldın mı?
çaldın mı arkadaşının oyuncağı? Hiç bir düşüneyim.
Hayır.
E, hayır. Aa, puanları koymayı unutmuşuz. Dur bir dakika.
Ah.
Bir, bir, şimdi bir, bir, tamam.
Bir bir.
Ee, Okey.
Of ya.
Çünkü neymiş arkadaşlar, çalmak çok kötü bir şey değil mi?
Evet.
Olmaz. Senin olmadığı şey alamazsın değil mi? Tamam, bir daha.
Aynen öyle.
Hiç denize
Ne?
söyleyeyim mi arkadaşlar? Çok da bir soru geliyor. Hiç denize işedin mi? Hiç işedin mi denize Sernur?
Ben bilmiyorum ki.
Daha küçüktün. Ama şöyle gittiğimizde biraz da büyüdün. Yani şey gittik ya babaannene tatile. Ha?
<laughs>
Hayır. Ben yapmadım. Ayıp, ayıp.
Açıklayamam. Açıklayamam.
Tamam, açıklama o zaman. O zaman sen bir, ben de sıfır. Çünkü ben yapmadım. Tamam.
Ben seçiyorum.
Ayıp, ayıp. <laughs>
Ne ya? Hiçbirini dövdün mü?
Hiçbirini dövdün mü? Düşüneyim, düşüneyim.
Nasıl?
Evet.
Okuldan mı?
Dayak verdin mi? Fark etmez. Oyun oynarken ya da ne bileyim okulda. Evet arkadaşlar, ikimiz evet evet. Siz dövdünüz hiç kimseyi.
Kimi dövdün anne, açıkla.
Ben? Bir saniye dur. Puanları koyayım da böyle. Bir, bir. Ben? Sen kimi dövdün? Arkadaşın mı? Tanıdım biri. Ha. Ben kimi dövdüm? Ya benim arkadaşımın arkadaşı dövdüm. Benim yok arkadaşımın kardeşi, pardon, yanlış söyledim arkadaşlar. Niye dövdüm? Çünkü benim kardeşimi dövdü. Ben de gittim onu dövdüm. O zaman da küçüktük. <laughs> Dövdüm yani. Olur öyle şeyler.
Şunu çekiyorum anne.
Hadi çek.
Ay <laughs> taçmış. Başkasına başkasına yanında gaz çıkar. <laughs> Başkasının yanında gaz.
Bir daha oku, yüksek sesle duymadık.
Başkasının yanında gaz çıkardın mı?
Aa, başkası yanında gaz çıkarttın mı?
<gasps> Nasıl değil ki?
Hayır.
Ben ne diyeyim?
Yani ben hiç çıkartmadım.
<laughs>
Sen yaptıysan o ayrı bir konu. Aa, evet dedi arkadaşlar.
Kimin yanında yaptın?
Söylemem. <laughs>
Tamam, söyleme. Peki.
Şöyle söyleyeyim, çok yakın biri.
Ee, tamam. Aa, ben çektim. Burnunda süm... Aa, arkadaşlar çok tuhaf bir soru geldi. Ben bu soruyu tamamen unutmuşum arkadaşlar.
Burnumdaki sümükleri çıkarıp bir yere <laughs> sürdüm mü?
Evet arkadaşlar, hiç burnundaki sümükleri çıkarttınız mı? Bir yere sürdünüz mü sonra, ne bileyim. Üstünüze veya eşyalara ya da ne bileyim.
Yapmışımdır ya.
Yaptın mı?
<laughs> Evet.
Hayır. <laughs> Tamam, Sehernur bir tane daha.
Ya ben seçerim ya, sen.
Hadi bakalım. Sorulara bakın.
<laughs> Hiç başkasının hiç başkasının diş fırçasını kullanmak zorunda kaldın mı?
Ha, düzgün okudu. Evet arkadaşlar, hiç e, başkasının diş fırçasını e, kullanmak zorunda kaldınız mı? Mesela bir yere gittiniz ve sizin fırçanızı olmadı fark ettiniz ya da ne bileyim, ya da yanlışlıktan kardeşinizin fırçanızı aldınız mı küçükken? Fırçaladınız mı dişleri? Ben hayır, çünkü sevmiyorum başkasının fırçası şey yapmaya. Sen evet mi?
Yaptım. Yani yap, kullanmak zorunda kaldım. Evet. Şaka değil. Ne annem?
Benim neden haberim yok?
Ha?
Benim neden haberim yok? Allah Allah. İyi peki.
Ama, ama diş fırçam yoktu, ne yapayım?
Tamam. Ee, hadi. Bir, iki, üç. Bir dahaki soruyu. Okuldan kaçtın mı? Hiç kaçtınız mı?
Benim kaçma gibi bir şansım yok.
Evet. Kaçtık.
Ben kaçmadım.
E, sen kaçmadın. Çünkü burada arkadaşlar şimdi öyle bir şey var. Burada artık güvenlik var, şey var. Yani daha duyarlı herkes. Ama ben benim zamanımda lisedeydim ve kaçtım.
Hmm. Kaçtın. Kaçtım. Ben kaçmadım.
Hangi dersten kaçtım diyorsanız tarihten kaçtım.
Ben matematikten kaçardım.
<laughs> Tamam. E, hadi bakalım.
Ben seçiyorum.
İki soru kaldı. İki tane soru Sernur. Bir sen bir ben.
Hiç hasta olmadan olmadığın halde yalan söyleyip hastasın diye okula gitmedin mi?
Evet arkadaşlar. Hiç hasta olmadan yalan söyleyip hasta olduğunu okula gittin, gitmedin oldu mu? Ben hayır, çünkü bizde öyle bir şey yoktu. Hayır. Sen?
Deme öyle ya.
Evet, hayır.
Evet. Ne zaman dedin?
İlkokulda ve şimdi.
O ve şimdi. Ne zaman?
Şey, beşinci sınıfta.
Ha, beşinci sınıf. Ya Sehernur şimdi yedinci sınıfa geçtin.
Ya ortaokul ya.
Yani or beş sene şey iki sene önce beşinci sınıfta şimdi olmaz. Sen mi seçeceksin?
Evet.
Son soru bakalım.
Son. Hiç küçükken altına yaptın mı? <laughs>
Ay hiç küçükken altına yaptın mı?
Ben yaptım ya.
Ya evet arkadaşlar, yani herkes yaptı değil mi?
Yani.
Herkes yaptı yani altına değil mi? Kim yapmadı ki küçükken, bebekken veya biraz da büyüdüğünde mutlaka yani.
<laughs>
Her çocuk yaptı yani.
Anne.
<laughs>
Nereye gittim?
Değil mi?
Ya.
Evet arkadaşlar, on altı sorumuz vardı ve evet ve hepsi cevapladık arkadaşlar.
O hepsini bitirdik mi?
Umarım sevdiniz. Ee, böyle tarz videoların devamını istiyorsanız ne yapmaları lazım Sehernur?
Abone olmaları lazım.
Abone olmaları lazım değil mi? Evet arkadaşlar, bu video şu an izliyorsanız
Hı? Abone olun.
abone olun. Durdurup ve abone olun arkadaşlar, ne olur. İzliyorsunuz biliyorum ama çoğu abone olmuyor, unutuyorlar mı ya da ne bileyim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar, bu kadar iyiydi videom.
Aa.
Ee, bugün böyle bir video yaptık.
<laughs>
Evet veya hayır. Yaptın, yapmadın challenge.
Aynen.
Ee, <laughs> Sehernur esniyor. Okuldan gelip yorgun herhalde arkadaşlar.
Evet.
Ee, çünkü okuldan gelip gelmesi ne yaptın? Yemeğini yedi. Ondan sonra direkt videonun başında arkadaşlar. Çünkü sözümüz tutmamız lazım. Değil mi Sehernur?
Aynen.
Evet arkadaşlar, o zaman hadi kapanışı yapıyoruz. Umarım video, videoyu sevdiniz arkadaşlar. Ee, ve ne tür videolar istiyorsanız yorumlara yazınız. Değil mi Sehernur?
Aynen.
O zaman hadi bir dahaki video arkadaşlar görüşürüz. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.